Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha hoş geldiniz. Arkadaşlar, bundan bir önceki videomda yine bu bilgisayarla alakalı üfletim sistemi yükleme hatası veriyor e, diye bir iki tane video atmıştım. Birinci videomda hatayı nerede arayacağımızı söylemiştim. İkinci videomda hatayı düzeltmeye çalışmıştık. Bununla da ilgili üçüncü videom. E, çünkü neden? Bir arkadaşımız abi işte BIOS'a girip şöyle böyle yapacaksın falan diye e, yorum yazmış, sağ olsun. Bu şekilde düşünen arkadaşlar, yani benim e, bu konuda tecrübemi yargılamaya çalışan veya e, kendince yargılayan ama medeni cesareti olmayıp da yorum yazamayan arkadaşlara cevaben, hitaben bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar, biz yani ben yirmi senedir e, bu işte uğraşıyorum. Bu işi çok zor şartlarda öğrendim. Bu işe ihtiyacım yok. Bundan kazanacağım paraya da ihtiyacım yok. Maddi durumum oldukça iyi. Onu size söyleyeyim. Ben bu işi seviyorum. Severek yapıyorum. İnsanlara bilgim dahilinde yararlı videolar paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi burada bir video yaptıysam bu benim yirmi sene tecrübemin içerisine dayanarak, yani tecrübeye dayanarak yapılan videodur. Orada yazı çıkmış. Ya sen o yazıya takılmayacaksın. Ben sana bir yol gösteriyorum. Şimdi evde oturan hanım ablamız, beyefendi kardeşimiz ne anlar oradaki yazıdan, İngilizceden, Fransızcadan, Almancadan, BIOS'tan, ondan bundan. Şimdi başına gelmişse bu olay, e, bakın bu bilgisayar bana, ben Ana, Anadolu yakasında oturuyorum. Bu bilgisayar bana Avrupa yakasından geldi. Şimdi burada bu bilgisayar, bakın burada şöyle göstermek istiyorum. Şurada bir kağıt var. Bu bilgisayar format için, bakın format için bir yere gitmiş. Bilgisayarcı arkadaşımız e, Windows yedi yüklenecek otuz T L diye yazmış. Buraya yapıştırmış. Şimdi bana bir bilgisayarcıdan geldi bu. Şimdi bilgisayarcı arkadaşımız buna format atmaya zaten çalışmış, olmamış ve sahibine muhtemelen e, yüksek fiyatlarda farklı farklı şeyler söylemiş. Bilgisayar bana geldi.
Tabii ki yani kasanın durumu belli. Yani bu kasa öyle bir para, büyük bir paralar edecek bir kasa değil. Ama herkes bu canlı ders, uzaktan eğitim muhabbetine işte eski kasalarını yaptırıyor çocuklarından dolayı. Şimdi bu hard disk'i bunun bozuk. Ben sahibine hard disk'inin bozuk olduğunu, hard disk'inin değişmesi gerektiğini, hard disk'lerin fiyatının piyasada gigabaytına göre olduğunu, şu kadar da el emeği almam gerektiğini söyledim. Hard disk dahil üç yüz elli lira kendisinden bir para talep ettim. Gayet uygundur, yapabilirsin diye bana mesaj attı. Şimdi yani bu üç yüz elli T L içerisinde hard disk var, bu bilgisayarın temizliği var, termal sıvısı var, formatı var, bilmem nesi var. Bir sürü uğraşacağız. Görüyorsunuz zaten içini. Eğer durum böyle yani bir format atmayla olsaydı zaten bana gelmezdi. Bu bir. İkincisi, BIOS demişsin güzel kardeşim. Bak şimdi. BIOS'a girelim. Buradan seçenekleri yapalım. Zaten bak burada işte seçenekleri yaptık. D V D yaptık. Hard disk yaptık. Tamam mı güzel kardeşim? F on dedik, çıkış yaptık. Arkadaşlar hard disk'imiz problemli olduğu için format konumuna geçmeyecek. Yani biz burada bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani bak yeni üretim sistemi hatası veriyor güzel kardeşim. Bir yorum yazarken, bir şey yazarken lütfen insanları yanıltacak bir şey söylemeyin. Ben bir şey yapıyorsam tecrübeme dayanarak yapıyorum. Şimdi bak güzel kardeşim, aynı bilgisayar, yayını hiç kesmeyeceğim. Kapatıyorum. Bakın söküyorum. Kenara koyuyorum. Şuradan yine eski bir hard disk alıyorum. Fişlerini takıyorum. Arıza bu. Burada bulun. Arızanız bu. Yani başka yerde arıza aramayın demen. Yani başka yerde arıza ara-, aramayın diyoruz. Burada yanlış bir şey yok. Bak güzel kardeşim, şimdi nasıl formata geçecek? Yok orada İngilizce işte, e, Türkçe'de manası değişiyor falan. Ya bunları bir kere orada yazanı geçin. Ben bir şey söylüyorsam ona bakacaksınız. Eğer benim kanalımı izliyorsanız bir şey söylüyorsam ona bakacaksınız ki ben burada boş konuşmam.
Bak arkadaşım. Şimdi hiçbir şey yapmadık. Sadece şimdi F bir istiyor. Çünkü bilgisayarın BIOS pili bitik. Arkadan kapattık. Şimdi bir ayar yapacağım tekrar. Evet. Tekrar ayar yapacağım. Çıkacağım. F on diyeceğim. Bak şimdi formata nasıl geçecek. Yani bunlar basit şeyler. Ama bu basit şeylerden sizlerden dünyanın parası istiyorlar. Buyurun. Herhangi bir tuşa basın diyor. Şimdi ben orada İngilizce terimi anlatsam, İngilizce söylesem adam ne bilecek? Tuşa basın diyor. Bastık herhangi bir tuşa. Al sana formata geçti. Bu kadar basit. <clears throat> Anlatabiliyor muyum? Yani ben bu işi öğrenirken şöyle, bilmiyorum kameraya nasıl çıkıyorum şu anda. Bak kardeşim, yirmi sene önce genç delikanlıydım. Şimdi kırk bir yaşındayım. Bu işi öğreneceğim zaman çok hevesim vardı. Askerde yazıcı olarak bir müddet görev yaptım ve orada bilgisayara bir ilgim arttı. O zamanlar e, Pentium ikiler falan vardı, Pentium üçler vardı. O bilgisayarlarda bir hevesim vardı. Öyle askeriyede öyle her şeye kafana göre e, komutanın dışında farklı bir şeyler bilgisayarda yapamıyordum. Ve ben bu işi öğrenmeye karar verdim. Bir gün bir sürü bilgisayar topladım sağdan soldan. Kış mevsimi, dışarıda bir kar yağıyor, bir kar yağıyor. Akıllara zarar. Bir komşum bana bir bilgisayar getirdi. Dedi ki buna format atılacak. Sabahleyin vereceğim, söz verdim. Yanımda işi bilen, çok iyi işi bilen bir arkadaş var. Şu an uzman çavuş olarak çalışıyor, görev yapıyor. Beni buradan bu videomu izlerse selam olsun ona. Uğur İmir. Şimdi gece üçe kadar uğraştık. Bir şey aksi gidiyor. Soğuk. Soba yok. Elektrik sobası yok. Zaten otuz lira para alacağız. Yaparsak, elektrik yaksak yani alacağımız parayı kurtarmayacak.
Mum aldık, bildiğim mum bakkaldan. Mumu yakıyoruz. Mumlar da bitti. Mumla elimizi ısıtıyoruz. Ellerimiz buz tutmuş. Saat üçe kadar Uğur yanımda durdu. O işi iyi bilen çocuk gitti. O zamanlar bilmiyoruz. Yeni yeni öğreniyoruz. Sabaha kadar oturdum. Sabahın sekiz buçuğuna kadar o bilgisayarla uğraştım. Şu sebepten bu sebepten bir türlü formata geç, geçmiyordu bilgisayar. Orasını söktüm, burasını söktüm. Yani biz bu işi böyle mum ısısında ısınarak, soğukta donarak, mücadele vererek, sabahlara kadar araştırmalar yaparak, o zamanlar böyle YouTube'da böyle yaygın video falan yok. Böyle kanallar yok. Tek tük mücadele ederek, okuyarak, ona buna sorarak biz bu işi tecrübe edindik, öğrendik. Şimdi ben diyorum ki bu hard disk, şimdi arkadaş bana öyle yazmış ya, bu hard disk benim üniversite mezunu falan değilim. Yüksek tahsil mezunu falan değilim. Bilgisayar üzerine bir e, ihtisas okumadım. Sadece yirmi senelik tecrübeme dayanarak diyorum ki bu hard disk'e BIOS'tan bir şekilde ayar yapsın, şöyle yapsın, böyle yapsın, format atabilecek bir vatandaş varsa, seksen beş milyon insana buradan sesleniyorum, varsa iki yüz milyarlık arabam var. Çağıracağız noteri. Noterin karşısında gerekli anlaşmayı yapacağız. Hodri meydan, en kral mühendisi, en kralı, bilgisayarı yalamış yutmuş, hacker'ı macker'ı hiç fark etmez. Varsa öyle ayarla mayarla bu işi yapacak adam, hadi hodri meydan. Ben Dudullu'da ikamet ediyorum. İstanbul Ümraniye Dudullu'da. Varsa hodri meydan. Noteri çağıracağız, yapacağız. Ben iki yüz milyar, araba istemiyorsa iki yüz milyar canlı para. Koyacağız masanın üzerine, yapacağız anlaşmayı. Ben boş konuşmam arkadaşlar. Bana da boş mesaj yazmayın. Bir şeyi öğrenmek için yazıyorsanız yazın ama bana bir şey öğretmek için bir şey yazmayın. Ben bilmediğim bir şey hakkında yorum yapmam, video paylaşmam. Benim herhangi bir bu işte e, dediğim gibi bir okulda vesaire de okumadım. Bir yerden eğitim falan da almadım. Kendi kendimi yetiştirdim. seksen beş milyon Türkiye'de bu işte uğraşan kaç tane usta varsa, kaç tane mühendis varsa öyle ayarla şununla bununla bu iş olmaz arkadaşlar. Sen oradaki yazıya bakarsan ya oradaki yazıyı değil. Ben sana bir şey diyorsam onu dinleyeceksin, ona bakacaksın. Varsa o meydan YouTube'da telefon numaram var. Arasın, gelsin, burada canlı yayın yapacağız. İster iki yüz milyara arabamı koyacağım ortaya, ister iki yüz milyar canlı para. Karşımdaki insan da bir o kadar teminat koyacak. Burada noterin karşısında Hodri meydan, bütün Türkiye'ye meydan okuyorum. Boş konuşmam, boş iş yapmam. Öyle diyorsam öyledir. Bak oldu. Öyle ayarla mayarla olmaz. Ya bir insan dünyanın en iyi doktoru olsun. En iyi doktoru olsun. Dünyanın diyorum en iyi doktoru bir ölü. İstediği kadar ameliyat etsin. Ona can veremez. Buna can verecek Türkiye'de kimse yok. Ha, adamın çok ilmi vardır, bilgisi vardır. Bütün bu karttaki her şeyin sıfırını takar, bilmem ne yapar. Bunu bir şekilde tamir eder, içini değiştirir, bilmem ne yapar. Ona lafım yok. Ama böyle burada BIOS'a girmeyle, bilmem ne yazmayla, biçimlendirmeyle, içimlendirmeyle bu iş olmaz. Varsa maça yiyen, hadi ben buradayım. Canlı yayında kapışalım. Adamı da hasta etmeyin. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Al. Geçti formata. Çalışıyor. Aynı bilgisayar. Birazdan hard disk'i biçimlendireceğiz. Format C dosyasına komut vereceğiz falan filan. on on beş dakika sonra masa üstüne gelecek. Olay bu. Yani buradan BIOS'la, MIOS'la bilmem ne yapmayla, şunla bunla neymiş arkadaşlar? Bu iş olmaz. Ben burada insanlara verdiğim bilgi şu. Şimdi öyle bilgisayarcılar var ki, bakın şu bilgisayar da bana bir saniye bekleyin. Bu bilgisayar da bana bir bilgisayarcıdan geldi yine. Başka bir bilgisayardan, Lenovo marka. Burada komutumuzu verelim. Geçenlerde yağmur yağmıştı. Bu da çatıdan su akıtıyormuş. Üstüne su gelmiş. Şimdi bunu açan bilgisayarcı arkadaş demiş ekran değişecek, ekran bozuldu. İşte anakart yandı bilmem ne falan filan demiş. Bir de biz bakacağız.
Bakalım öyle mi? Önce sekiz yüz lira istemiş, sonra hard disk hard disk demiş. Ya bu bilgisayar kaç parada, sen buna bir milyardan fazla ee, para şey yapıyorsun. Yani bu nedir yani? Süpersonik bir bilgisayar. on milyar değeri mi var bunun? Adamı olmuyorsa baktın masrafı çok de kardeşim. Bunu yapma. Bunu elli, yüz, iki yüz neyse ben alayım. Sana şu kadarlık bir cihaz vereyim. Adamı niye göbeğinden işletiyorsun? İşte ben böyle bilgisayarcılara kızıyorum. Anladınız mı? Böyle bilgisayarcılar insanların kanlarını emmesinler diye ben bu kanalı kurdum. Olay budur. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşürüz.